Bismillahirrahmanirrahim. Bugün güveçte kuru fasulye yapacağım ben. 200 gram doğranmış kuşbaşı etim var. Bir büyük baş kuru soğanım var. Ben kuru fasulyemi akşamdan suya bastım, yıkadım, hazırladım. Benim önce etimle soğanımı alıyorum ocağa her zamanki gibi. Öncelikle etimi soğanla böyle iyice pişmesini sağlıyorum. Şimdi kaynamaya düşünce ocağın altını da kısacağım. Yağını da ilave ediyorum. Soğanım içinde iyice öldükten sonra öbür aşamaları yine birlikte yapacağız arkadaşlar. Evet, etimle soğanım iyice kavruldu. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ettim. Şimdi salçamın çiğliği geçene kadar iyice salçamı kavuruyorum ben. İyice kavrulan salçamızın içerisine bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Şimdi bu aşamada kuru fasulyemi de ilave ediyorum. Evet, suyunu da ilave edeceğim. Şöyle üzerini bayağı bir geçecek şekilde suyunu koyuyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Evet, kuru fasulyemiz pişti. Çok da güzel oldu. Benim kuru fasulyem çok güzeldi. Aşağı yukarı 45 dakikada pişti. Şimdi sunuma hazır. Evet, kuru fasulyemiz sunuma hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.